Gençlik Kolları Başkan Adayı Emrah Karadeniz'i görüşleri için kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli yol arkadaşlarım, federasyon başkanım ve yöneticileri, köy dernekleri başkanım ve yöneticileri, siyasi parti temsilcilerimiz,
Biraz sesini kıssana, Özgür kısıyor.
sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve bize güç veren, destek veren, yolumuzu açan dostlarımız, sizlerin eşliğinde KARSFED Gençlik Kolları Genel Kurulumuzu yapıyoruz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben bu selam ve saygıyı biraz daha uzatmak istiyorum. Borçlu olduğumuzu düşündüğümüz insanlara da selam ve saygılarımızı göndermek istiyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, daha sonrasında Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'ı, tutuklu gazetecilerimizi, tutuklu aydınlarımızı, tutuklu öğrencileri, tutuklu milletvekillerimizi,